League of Legends'ı uzun zamandır oynuyorsanız büyük ihtimalle taş devrinden kalan dedeler gibi birçok hikaye anlatabilirsiniz. Mesela eskiden harita böyleydi. Bunun gibi eşyalar vardı. Bak bu şampiyon iptal edildi gibi gibi. Tabii bu hikayelerden LoL Mecmua'da da bol bol var. League of Legends çıktığı 2009 yılından bu yana eşyalar konusunda birçok değişikliğe gitti. Oyunu 8. sezondan beri oynayan birisi bile aynı şeyi söyleyecektir. Zira Riot sabit bir mekanik üzerinde durmaktan hoşlanmayan yenilik taraftarı bir yapımcı. Konumuza dönecek olursak, bu listeleme konuyu bilenler için biraz nostalji, bilmeyenler içinse tam bir dede hikayesi tadında olacak. O yüzden limonlu sodanızı hazır edin, iyi dinlemeler.
Tebrik ederim.
Listelememizin 5. maddesinde bize statik hançer eşlik ediyor. Kaldırılması çok uzun zaman olmasa da birçok mobil şampiyonun özellikle Yasuo ve Master Yi'nin favori eşyalarından bir tanesiydi. Yapılan bir vuruş elektrik yüküne dönüşüyor ve yanlarında minyon veya rakip varsa sıçrayarak fazladan büyü hasarı vermenizi sağlıyordu. Peki etrafında başka rakip yoksa? İşte eşyanın en can alıcı tarafı da buydu. Tek olan rakibe daha fazla hasar vermenizi sağlıyordu. Şimdi neden Yasuo ve Master Yi örneklerini verdiğimi umarım anlamışsınızdır. Dördüncü maddemiz ise cehennem asası. Eşyayı alıp cebinize koyduğunuzda şampiyonunuzu ışıklı mışıklı yapan türden bir eşyaydı. Bu canavar tam bir fiyat performans eşyasıydı. Özelliklerinin basit olması sizi aldatmasın. 700 birim içerisindeki tüm rakiplerin %10 daha fazla büyü hasarı almasını sağlıyordu. Menzilli şampiyonlarda pek görmeyeceğiniz türden bir eşyaydı. Genelde AP tank şampiyonlarına çok yakıştırılırdı. Zira verdiği %100 taban can yenilemesi, 300 can, 65 büyü direnci, %10 bekleme süresinde azalma, tam da hibrit bir Amumu'ya alınmalık değil mi sizce de? Listelemeye devam ederken 3. maddede ise bizi Gölge Avcı'nın bıçağı karşılıyor. Oyunun gelmiş geçmiş en ilginç eşyalarından birisi olabilir. Kullanım alanı orman olmasına rağmen orta koridorda Ezreal gibi bir şampiyon için bile meta eşya haline gelmişti. Ormancı eşyası olduğu için istediğiniz rolü doğru yükseltme şansınız da oluyordu. İster yetenek gücü, ister saldırı gücü, isterseniz de saldırı hızı. Burada bahsetmek istediğim asıl olaysa ormanda Master Yi, Jax gibi şampiyonlar oynarken bu eşyaya sarı efsunu almaktı. Tek bir ormancı eşyasıyla bile şampiyonunuz çılgınlar gibi hasar çıkartabiliyor. İki eşyayla dakika 20'de tek başına baronun üstesinden bile gelebiliyordu. Neler gördü bu gözler, neler. Listelemenin sonuna doğru yaklaşırken 2 numarada ilahların kılıcını görüyoruz. Kesinlikle oyunun en dengesiz eşyalarından birisi olabilir. Kaldırılmasından memnun olduğumuz, kullandığımız zamansa çok sevdiğimiz, karşı taraf kullandığı zaman lanet bir eşyaya dönüşüyordu. Rengar, Draven, Garen gibi anlık ve hasarını sürdürebilen şampiyonlarda tercih edilirdi genelde. 3 saniyeliğine 2.5 saldırı hızımız ve %100 kritik şansınız oluyordu. Evet, sadece %100 kritik şansı olan 6 eşyalı bir Draven'ın kafanızı 3 saniyede 7.5 defa vurduğunuzu farz edin. Gerçi ancak birinci saniyeden sonra yaşayabilirseniz farz edersiniz, öyle söyleyeyim.
Ve listelemenin kralına geldik. Birinci sırada Ölüm Ateşi Pençesi. Orta koridorda büyücü şampiyon oynayanların vazgeçilmezi olan bir eşyaydı. Fizz, Mordekaiser, Lissandra, Ahri, Veigar ve daha nice şampiyonla çok iyi uyum sağlayan bir eşya. Kaldırılmasının sebebi ise aslında ortada. Herkes kullanabiliyor ve dengesiz. Kullanabilmeniz için yapmanız gereken tek şey rakibinize tıklamak. Evet, bu kadar. Daha sonrasında olacaklar ise rakibiniz maksimum canının %15'ine eşdeğer bir büyü hasarı alacak. 4 saniye boyunca da aldığı büyü hasarı %20 daha fazla olacak. İster tanklara karşı, ister taşıyıcılara karşı kullanın. Eğer iyi durumdaysanız bu eşyayla herkesin işini bitirebilirsiniz. Pardon, bitirebilirdiniz. Bir nostaljinin daha burada sonuna geldik. Bu listelemeyi yaparken zamanı ne kadar hızlı aktığını bir kere daha anladım. Ah o eski loller, nerede o eski loller diyerek bu listelemeyi de burada sonlandırıyoruz efendiler. Kendinize iyi bakmayı ve vitaminlerinizi eksik bırakmayın kesinlikle ve bizi YouTube'da desteklemeye devam edin. İyi günler, hoşça kalın.